Kıvam Kahramanları. İnsanlık, şahsi, ailevi ve içtimai hayata dair üst üste biriken problemlerle boğuşmaktadır. Ne yazık ki bu problemlerin çözümü için uzun vadeli ve kararlı adımlar da atılamamaktadır. Onulmaz gibi görünen dertler derman bulacaksa, çözülmez gibi görülen problemler çözülecekse bu ancak kıvam kahramanlarının gayretleriyle olacaktır. İnsanlık tarihi boyunca toplumlara rehberler olarak gönderilen Enbiya-i İzam, insanları bu kıvama getirmek için çırpınıp durmuştur. Onlar, insanların yoğrulması, olgunlaşması ve pişmesi adına ölesiye bir gayret göstermiş, onları gerçek insanlık ufkuna yükseltebilmek için hiç durmadan, mola vermeden mücadele etmişlerdir. Yürüdükleri yolda önlerine dikenli tarlalar, kandan irinden deryalar çıksa da bunlara takılmadan yollarına devam etmişlerdir. Mesela insanlığın iftihar tablosuna nübüvvet vazifesi verildiğinde insanlık korkunç bir dejenerasyon yaşıyordu. Mehmet Akif yaşanan bu dejenerasyonu bir kerede mamure-i dünya o zamanlar buhranlar içindeydi. Bugünden de beterdi. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan, onu kardeşleri yerdi. Fevza bütün afakını sarmıştı zeminin. Salgındı bugün şarkı yıkan tefrika derdi mısralarıyla resmeder ve arkasından da şöyle der. Bir nefhada insanlığı kurtardı o masum. Bir hamlede Kayserleri, Kisraları serdi. Çünkü kıvam onda zirveleşmişti ve etrafındaki insanları da birer kıvam kahramanı haline getirmişti. Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı dönemde öyle kutsi bir topluluk meydana getirmişti ki, onların hedefinde sadece ihlas, Allah rızası ve Allah'a kavuşma aşkı vardı. Öyle ki, sinesinden bir mızrak yiyip yere yığılan sahabenin ağzından Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki kazandım ifadesi dökülüyordu. Bir diğeri, Resulullah'ı koruyabilmek için iki kolunu da kaybettikten sonra kılıç darbelerine karşı bu sefer başını kalkan yapıyordu. Onlar ölümü gülerek karşılıyor, Allah yolunda öldürülmeyi gerçek kurtuluşa erme olarak görüyorlardı. İşte bu bir kıvam meselesidir. Kıvamı elde etmenin yolları. Sahabe-i kiramı dikey olarak yükselten ve birer kıvam kahramanı haline getiren önemli dinamikler vardı. En başta onlar, insanlığın iftihar tablosuyla aynı atmosferi paylaşıyor ve onun boyasıyla boyanıyor, insibağ-ı nebeviye, Peygamberimizin manevi tesiriyle temizlenmeye mazhar oluyorlardı. İkinci olarak ardı ardına Kur'an ayetleri nazil oluyor ve onlar da bu vahiy sağanağı altında aranıyorlardı. Kendi aralarında geçen konuşmalarla, cereyan eden olaylarla, hatta içlerinden geçirdikleri bir kısım düşüncelerle ilgili doğrudan ayetler nazil oluyor ve onlara yol gösteriyordu.
Yani sürekli vahyin gözetimi altında bir hayat yaşıyorlardı. Üçüncüsü de bekledikleri, ümit ettikleri ve ulaşmak istedikleri her şeyi Kur'an'ın araladığı kapılardan görmesini biliyorlardı. Bütün bunlar onlarda öyle bir iman hasıl ediyor, öyle bir metafizik gerilim oluşturuyordu ki, maruz kaldıkları sıkıntı ve felaketler karşısında sarsılmıyor, bildikleri yolda hiç tereddüt etmeden yürümeye devam ediyor ve en kötü görünen hadiseleri bile tebessümle karşılayabiliyorlardı. Bugünün dünyasındaysa Bediüzzaman'ın isabetle belirttiği üzere mücadelenin şekli değişmiştir. Evet, gelinen zaman diliminde maddi kılıcın yerini Kur'an ve sünnetin elmas düsturları almıştır. Biz kendi yolumuza, değerlerimize delice bağlı olmanın yanında herkesi kendi konumunda kabul ediyor, herkesle diyaloğa açık duruyor ve dünyada umumi bir sulh atmosferinin oluşması için adımlar atıyoruz. Bunun yanında evrensel insani değerlere vurguda bulunuyor ve farklı duygu ve düşüncelere sahip insanlarla asgari müştereklerde de olsa buluşmaya çalışıyoruz. Allah ile insanlar arasındaki engellerin bertaraf edilmesi için kullanılacak argümanların değiştiği bugünün dünyasında muvaffak olmada yine kıvama bağlıdır. Gerçi bizler bir yönüyle sahabenin sahip olduğu avantajlara sahip değiliz. Onlar gibi Allah Resulü'nün mübarek atmosferlerinden, ilahi vahyin ilk muhatabı olmaktan mahrumuz. Allah Resulü'nün sunduğu mesajlar asırlardır nurlarını etrafı aleme neşrede ede, bugünlere kadar gelmiş olsa da bazılarımızın nazarında tesirini, tazeliğini ve taravetini kaybedebiliyor. Bununla birlikte hem Kur'an'ın mesajı, hem Efendimizin örnek hayatı ve sözleri, hem de Müslümanların asırlardır bu iki kaynaktan hareketle ortaya koydukları tecrübeler ve eserler elimizdedir. Kur'an'a gönülden yönelir, sürekli onunla meşgul olur ve tabiri caizse Kur'anlaşırsak, aradığımız ve ihtiyaç duyduğumuz her şeyi onda bulabiliriz. Yeniden Kur'an'a yönelerek, onu bize nazil oluyor gibi okuyarak, siyerin felsefesini çok iyi anlayarak ve seleften bize intikal eden mirasa sahip çıkarak biz de birer kıvam kahramanı haline gelebiliriz. Kıvam kahramanlarını bekleyen vazife. Hazreti Pir, adanmış ruhları bekleyen ağır mükellefiyeti, asırlardır rehnedar olmuş, yıkılmış bir kalenin tamiri şeklinde resmediyor. Maalesef birkaç asırdır toplumu ayakta tutan temel değerler yıkıldı ve korkunç bir deformasyon yaşandı. Ne dine saygı kaldı ne de kutsallara. Müslümanları bir arada tutan bağlar koptu, birlik ve beraberlik bozuldu, ilahi kelimetullah davası unutuldu. Kendilerini asırlardır rehnedar olan bu kaleyi tamir etmekle mükellef gören adanmış ruhların bütün bu problemlerin üstesinden gelebilmeleri kıvamlarına bağlıdır. Zira gerçek kıvamını bulmuş insanların Allah'ın izni ve inayetiyle çözemeyeceği problem yoktur.
Hazreti Musa'nın etrafındaki insanlara Kudüs'e girmeleri emredildiğinde o, kavmine şu emri vermişti. Ey kavmim! Haydi Allah'ın size yazdığı mukaddes topraklara girin, sakın geri dönüp kaçmayın. Yoksa hüsrana düşerek perişan olursunuz. Ne var ki onlar henüz gösterilen hedefe yürüyecek kıvama sahip değillerdi. Nitekim şu cevaplarıyla da bunu göstermiş oldular. Ya Musa, o zorbalar orada oldukları müddetçe biz asla oraya giremeyiz. Sen git, Rabbinle beraber onlarla savaşın, biz burada oturuyoruz. Cenab-ı Hak da gerçek kıvamlarını bulabilmeleri için kırk yıl boyunca onlara çöllerde çile çektirdi, bir nevi seyri sülûk yaptırdı. Cenab-ı Hak ancak kırk yılın ardından seyri sülûklarını tamamladıktan sonra onlara mukaddes beldenin kapılarını ardına kadar açtı, onlar da Hazreti Yuşa İbni Nun'un önderliğinde şehre girdiler. Müslümanlığı gündelik siyasete alet etmekle, demagojiyle, büyük iddialarla, hamaset ve edebiyatla, yalan ve aldatmayla problem çözülmez, bilakis bunlar mevcut problemleri daha da büyütür. Bugün çokça kullanılan tabirle siyasal İslam denilen şey maalesef İslam'ın ruhunu öldürdü. Meseleyi lafazanlığa, demagojiye bağladı. Bu açıdan İslam dünyasının da topyekûn insanlığın da karşı karşıya olduğu problemlerin çözümünün kıvama vabeste olduğu çok iyi bilinmelidir. İstenen kıvamı yakalamak, kalp ve ruh hayatının yaşanmasına, İslami ilimlerin tedrisine ve tekvini emirlerinde mütalasına bağlıdır. Hazreti Pir'in yaklaşımıyla vicdanın ziyası ulûmu diniye, din ilimleri, aklın nuru da fünûnu medeniyedir, fen bilimleridir. Bu ikisinin bir araya gelmesinden hakikat tecelli eder. Bu zamanın adanmışları, uzun asırlardır birbirinden ayrılmış bu hakikatleri yeniden bir araya getirmeye azami gayret etmeli, bunu en büyük sorumluluk olarak görmelilerdir. İşte o zaman cihanın problemlerini çözme yoluna girilmiştir denebilir.